Bakın burada kuvvetli bir şekilde dölüyor. Burada çok güzel sinyali algılıyor. Aha. Bir şey ötüyor. Şunu bir şuradan çıkarttırmaya çalışayım ama. Hop. Aha. Oo. Gel korkma, hiçbir şey olmayacak. <laughs> Vay, işte bu. Oo, paralara bak. Bir tanesine bakalım paranın neymiş. Aha, of arkadaşlar. Arılı para. yirmi iki, yirmi üç.